Yay! Ama ben Citlali ninemle şöyle takılmak istiyorum. Yani ne atacağım şimdi? Skirk'e mi atıyorum? Yoksa shenhe mi istiyorsun? Belki istiyorsundur canım, asla bilemem. Hesabın şansına bir 10 wish atmamız lazım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir rahmetlinin şansına... <laughs> Tamam. Rahmetlinin zaten kendi şansı olmadığı için bana wish attırıyor <laughs> falan diyormuşum. Dolandırıldık. Ama iki tane 4 yıldız geldi ve bir tane Van kedisi kızı geldi. Peki, okey. Okey, problem yok. No problem. Soulfly yani Michiru'nun şansını atacağım bakalım. Yay. O zaman bir Soulfly Michiru'nun şansına şöyle... Ah, kolum kaydı. Abi olmadı. Ne oluyor? Abi Michiru'da şansı çıktı. Dolandırıldık. Ama bir tane aşçı kız çıktı. Aşçı kız çıktı o kadar. Kolu çok kayıyor bunun. Dur dur tamam. Bak sakin olmamız lazım. Bence burası tutmadı. Burası tutmadı. Bence Sumara'yı beğenmiyorlar arkadaşlar. Ben bir şuraya gideceğim. Ve yine Venti'nin koltuk altına ay! Kokuyor. Neyse. Venti'nin koltuk altından kaçtığıma göre. Yay! Evet. Katay Turkish'in şansına bir... Ah kolum kayıyor arkadaşlar ya. Bence oldu gibi. Olmadı. <laughs> Arkadaşlar niye olmuyor? Ben sanırım olayı çözdüm arkadaşlar. Abi bir tane... Bu ne ya? Fanboy Vol 2 diyoruz sanırım. Venti'nin arkadaşıydı, o yüzden Fanboy Vol 2 olabilir. Neyse neyse önemli değil. Mısırı var, kıskandım. O zaman ben şöyle bir yayıncı şansını atacağım arkadaşlar. Ben bir kendi şansımı atacağım. Yeter artık. Yani işin gizli silahını çıkarıyorum arkadaşlar. Yayıncı şansını atacağım. Yayıncı şansını atıyorum abi. Dur! Yayıncı... Deldi mi yoksa? <laughs> Bir dakika. Yayıncı şansı dedik, doğru mu? Abi bana kiki miki gelmesin. Yo hey. Ya korktum var ya. Tamam Diona kedi. Abi full lane sesi. Full lane sesi. Yayıncı şansı. Hadi bir görüldü abla. Olur öyle şeyler. TikTok'ta bir emergency food yani acil durum yemeği gördüm. 5 işte onun için atalım. Dükkandan alıp atsana 5 tane. Öyle bir şey mi varmış? Öyle öyle. O zaman bunların hepsi emergency yani acil durum yemeği için atıyorum arkadaşlar. 3 tane daha lazım. O 3 taneyi çıkaramayacağız gibi. Acil yani 5 yıldız böyle. Hadi be.
Ve yine Dahliye geldi. Arkadaşlar, olur öyle şeyler. Buradan Rahmedi'ye öncelikle çok teşekkür ederim. Canlı yayında wishleri attırmama izin verdiği için. Wish biriktirmek zor ama harcaması çok kolay. Ona rağmen biriktirmiş bayağı. Teşekkür ederim. Oğlum bıçak çok iyi ya. Yes, Citlali'nden. Bir gün sen de benim olacaksın. Ya benim dediğim wish atacağım. Çıkacak o anlamda. Neyse. Neyse. Arkadaşlar, benim Frozenmaru adlı bir YouTube kanalım var. Eğer abone olmayanlar olabilirse çok sevinirim. Sponsorumuz oldu Viora Game. Frozen Maru'ya özel bir çekiliş olacak. O da büyük ihtimalle haftaya olacak. Ve başkalarının çekilişlerine katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yapmanız gereken tek şey katılmak. Yani ben bile katılmışım. Aşağıdaki referans linkinden kayıt olup buradan çekilişlere katılabilirsiniz. Bir de Frozenmaru adlı bir Instagram hesabım var. Sohbet muhabbet ediyoruz arkadaşlar. Eğer katılmak isteyenler varsa buradan Frozen Maru'ya özelden hani gruba katılmak istiyorum diyebilirsiniz. Böyle Raiden'in konağında atalım şöyle. Yeah. <laughs> Şuradan şuraya bakarken ne varmış bakalım. Oo. Oo. Şöyle bir o zaman dükkana girdim bak. Çok sakin bir şekilde. Bu değil. Bu. İki defa kontrol ediyorum. Göz rengim bozuk değil ve evet görebiliyorum. <laughs> Yazgıdaşını. O zaman ah kolum kaydı. Ha tamam. İyi, göz rengim bozuk değil yani. Düşünsene ikisini de mavi görüyormuşum falan. <laughs> Çok korkardım. Dehya çıkmış. 50-50 yok. Ama daha iki piti de. Dino bunu beğendi. <laughs> Dehya'yı görünce. Başlangıçta hesabın asıl sahibinin şansına 10 tane wish'le atıyoruz arkadaşlar. Böyle <laughs> hesabın şansı yok. Ceren'in şansını atmak istiyorum ben. Ceren'in şansına... Tamam, olmamış olabilir. Her şey kontrolümüz altında abi. YouTube'daki botun şansına bir 10 wish atmanın zamanı geldi. Abi bu ne? <laughs> Olmuyor. Olmuyor. Gizli silahımız şizofren arkadaşlar. Bence şizofrenin şansına bir 10 wish atıyoruz arkadaşlar. Ve gelmiyor. Ben bir TikTok'taki ilimin şansına bir 10 wish atmak istiyorum. Lan niye gelmiyor bu şey? Venti'nin şansına bir 10 wish atalım bakalım. Gelmiyor. Bir Miraç'ın şansına bir 10 wish atalım abi. Yayıncı şansına yok. Yayıncı şansından önce bir Osman'ımızın şans. Oğlum buna kimsenin çıkmıyor şansına. Bizim o kadar baş yargıcımız var. Bir Ludex'in şansına şöyle bir 10 wish'imizi atalım. Yani utanmasa 90 piti de gelecek. Geliyor değil mi bu arada? <laughs> Eminiz değil mi? Şüpheliyim artık. Allah razı olsun ya. Ludex sayesinde 8 piti daha atmaktan kurtulduk sanırım. Teşekkür ederim. <laughs> Yoksa birazcık bana sövecek gibiydi. Düşünsene bir de iki defa çıkarıyormuş böyle. Rate var.
Tamam, şaşırmadık çünkü rate vardı. Bir an gerçekten <laughs> korkmuş olabilirim. Ve bir tane de hayrına 4 yıldız çıkarmış. Okey, okey, okey. Okey yani. Nice. Nice. Liye dediğimiz zaman nedense aklıma sürekli Hu Tao'nun böyle rap battle diyesi geliyor. Abi dalga geçmek istemem ama cidden çok kötü ya.
You, me, rap battle now! America.
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马 那 个君王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝。
Bana <laughs> bir şeyler oluyor. Yoksa gelmezse buradan intihar edecek. Hatta yanında kedi bile var. Bakayım. Aa! Tamam. Aa, Lumine var burada. Ben bir Lumine'nin şansını atmak istiyorum arkadaşlar. Yani o kadar kardeşimizi arıyoruz. Belki kardeşimiz Liyue'de shenhe çıkarır bize. Neden olmasın? Hadi be Liyue. Hadi be Lumine. O öyle şeyler. Bir Nisa'nın şansını atmak istiyorum ha. Ne? Abla benim canım ablam. <laughs> Eyvah, abla olduk arkadaşlar. Ulan benim saçımın uzun olması abla olduğum anlamına gelmiyor. Neyse, yorum yapmayacağım buna. O zaman bir Nisa'nın şansına şöyle bir 10 wish atalım. Ben bir Beriş'in şansına 10 wish atmak istiyorum arkadaşlar. Bir Beriş'in şans. Tamam abi, kimsenin şansı yok. Life for Emily için bir 10 wish. Kolum kaymıyor bu sefer. Bu sefer kolum kaymıyor arkadaşlar. Keşke kaysaymış. Jasmine'ın şansına şöyle bir 10 wish atalım. Olmuyor. Noodle seven bir Venti varmış. Ben bir onun şansına bir 10 wish atalım şöyle. Bir Curry Noodle seven Venti'nin şansı yok. Büsbüs'ün şansına bence geldi gibi ya. Hadi be Büsbüs. Bakamayacağım. Geldi mi acaba? Gelmemiş. Yani 3 tane 4 yıldız karakter çıkarmayı başarıyorsun ama 5 yıldız çıkaramıyorsun. Artık gelmesi lazım şu karakterin. Bir bakalım, elimizden bir 6 wish çıktı gibi. Hadi be, yayıncı şansını bakayım burada kullanabilecek miyiz acaba? 4 wish'te acaba yayıncı şansı çıkacak mı? Hadi be, yayıncı şansı. Çıksın. 78'de. Aa, aa, işte bu. Hadi.
モンドのディルック、約束通り参上。無駄話ならご遠慮願いたい。何か大事をなそうとしているなら、興味はある。
<laughs> Bana bir şeyler oluyor abi, olmadı sanki.
Abi o zaman intihar ediyor. İntihar bile edemiyor. Kaskayı öldüremedik abi. Şöyle bir la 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 la. Ha. Kolu kaydı arkadaşlar, kolu kaydı. Burada <laughs> Skirk'i almış yani wish atarak. Ya daha yut. Bir şey, ben buna yarım saattir bakıyorum. Diyorum niye bana wish atmamı istiyor diye bakıyordum. Şurada sürekli sıfır bir şey gördüğüm için Allah Allah falan diyordum. Meğerse dönüştürmüş. Yay. Yay, bari sen bir balina ol ya. Sen bir balina ol arkadaşım. Şöyle Skirk'i çıkardığına göre wish'in yok herhalde. Ha? Evet, 5 tane wish'i var. İlk 10 wish'imiz bizim hesap sahibinin şansına bir tane 10 wish'i atıyoruz arkadaşlar. Zenix'in şansına bir 10 wish'i atıyoruz. Ve çıkmıyor. Crazy'nin şansına bir 10 wish deneyelim şuradan. Hadi bir Crazy. Yok. Reproid Hasan'ın şansına. Olmuyor. İsmini okuyamadım. Çin ya da Japon yazısı olan C Tonic sanırım. Bir onun şansına 10 wish atmak istiyorum arkadaşlar. C Tonic'in şansına. Çıkmıyor. Ben bir Spider-Man'in şansına bir 10 wish atmak istiyorum arkadaşlar. Hadi bir Spider-Man. Olmuyor. Ben bir Egifu'nun şansına atmak istiyorum arkadaşlar. Şansını bir atalım şöyle. Gelmedi. Yine gelmedi abi. Bir yayıncı şansını kullanmanın zamanı geldi arkadaşlar. Bak, yayıncı şansını kullanmanın zamanı geldi arkadaşlar. Bence 50-50'yi kazanacağız. Hadi bakalım. Hadi be yayıncı şansı. Harbiden yayıncı şansı mı? Arkadaşlar yoksa geldi mi lan? Bir dakika. <laughs> Yayıncı şansı deyince geliyor mu yoksa? Kaç bit oldu şu anda? Abi işte bu. İşte bu yayıncı şansı dedim ben size. Al sana. Yayıncı şansı dedim ben size. Al sana Kiki. Ah. Yayıncı şansı. <laughs> Benim de kendisi korkuttu bu arada. Yay. Ne oluyor lan, bir tane çıktı o karakterden. Oğlum sal beni. Sal beni. Van gözlü kız, sal beni. Yani ikinci Skirk yerine ikinci Candace geldi. Yani okey. Yayıncı şansı harbiden şanslıymış arkadaşım. Ben yayıncı şansı dedim size. Ben bir büsbüsün şansını atmak istiyorum artık. Yeter artık büsbüs. Yeter artık bir 15 büsbüsün şansı. Yok, tamam. Ben bir Nedia'nın şansını bir 15 atalım şöyle.
Fanboy'un kankası ikinci fanboy falan oluyor herhalde. Fanboy Venti'nin kankası kedi. Yasmin'in şansına ben 10 wish atmak istiyorum arkadaşım. Evet, gelmiyormuş. Botun şansına bir 10 wish atıyoruz o zaman. Tarot baktın geldiyse bir Life for Emily'nin şansına bir 10 wish atalım şöyle. Life for Emily'nin şansına gelmedim. Bir yayıncı şansı daha patlatmak istiyorum arkadaşım. Son 10 wish daha bir yayıncı şansı patlatacağım arkadaşım. Olmadı. Neyse iyi tarafından bakmak lazım arkadaşlar. 50-50 kazandık ve piti bayağı yükseklerde şu anda. Yani yakın zamanda çıkacak bakalım. Olmadı abi. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Burada da bir şeyimiz yok. Var. Ye abi ID vereyim mi? ID verince ne olacak bilmiyorum ama bakalım. Ye en azından şöyle güzel vuruyor aslında ya. Aldım Skirk'ü.